Arkadaşlar, suçluları sokağa salarlarsa suç oranının azalacağını mı düşünüyorlar? Yani şimdi artık sokak nasıl güvenli olacak merak ediyorum. Bu konu hakkında sizin de tepki göstermenizi istiyorum. Buyurun izleyin.
İnfaz indirimi geliyor. Yaklaşık 115 bin hükümlü tahliye edilecek. Kasten öldürme, yaralama, cinsel saldırı, hırsızlık, dolandırıcılık, tefecilik, gasp, çocuğun cinsel istismarı ve uyuşturucu suçundan yatanlar da infaz paketi kapsamında koşulları sağlaması halinde erken tahliye edilecekler. Ancak bankaya para yatırdığı, öğretmenlik yaptığı, dini sohbete gittiği, çocuklarını özel okula gönderdiği, sosyal medyadan paylaşım yaptığı, protesto hakkını kullandığı gerekçesiyle tutuklu bulunan binlerce kişi terör suçlusu oldukları gerekçesiyle cezaevinde kalacak.
Yani kısacası şunu söyleyebiliriz. Tacizciler, darpçılar, şiddet uygulayanlar sokağa salınacak ama fikrini paylaşan, sosyal medyadan düşüncesini paylaşıp da ceza yiyenler bu af paketinden yararlanamayacak arkadaşlar. Şimdi ben size söylüyorum arkadaşlar. Bu süreç suç oranını düşürecek mi? Çok basit bir cevap var ama sizlerden de duymak istiyorum.